Oh, bugün nasıl bir gün böyle? Yine işe gitmek zorundayım. Günaydın aşkım, günaydın.
Aa, günaydın baba, günaydın.
Günaydın aşkım. Çok güzel yumurta pişirdim. Yumurta yemek ister misin?
Yok aşkım, kahvaltıya kalmayacağım. Benim işim bekler. Hadi ben gidiyorum. Allah'a ısmarladık. Bay bay.
Ama aşkım yumurta pişirmiştim sen kahvaltını yap diye. Hızlıca yesen olmaz mı?
Maalesef aşkım, kalamam. İşim bekler. Para kazanmamız lazım, para lazım.
Peki aşkım, hadi görüşürüz.
Anne, ben biraz dışarı çıkabilir miyim? Arkadaşlarımla oynayacağım.
Tamam oğlum git ama dikkat et. Yabancılarla konuşma. Eve erken gel.
Tamam anneciğim, tamam, dikkat ederim. Hadi görüşürüz. Bay bay, bay bay.
Oo, kimleri görüyorum burada? Saat kaç oldu lan? Saat kaç oldu?
Kusura bakmayın patron, birazcık gecikmişim. Kusura bakmayın, bir daha olmaz.
Hep bir de olmaz, hep bir de olmaz lan. Sürekli geç kalıyorsun. Bu ne böyle? Yeter artık.
Tamam patronum, kusura bakmayın, bir daha olmaz.
Lan var ya, açlıktan ağzını sokuyor lan. Ben sizi beslemesem açsınız lan, açsınız. Daha hala işte geç kalıyorsun. Şerefsiz seni. Hadi yürü. Arabanı yüklerim. Koş, o malları boşalt gel. Koş lan, koş.
Tamam tamam, siz kızmayın yeter ki, hemen götürüyorum, tamam.
Merhaba beyim, ben bunları Hacı Ender'den getirdim. Buraya gelecekmiş bu mallar.
Aa evet evet burası. Tamam hadi sen yükleri indir. Hadi bekliyorum.
Nasıl ama? Bunları ben boşaltmayacağım. Bana öyle bir şey söylemedi. Ben sadece şoförüm. Ben hamal değilim ki.
Ulan var ya patronla konuşur. Seni kovdururum lan. Çabuk indir lan yükleri. Çabuk indir.
Peki beyim, peki kızmayın, boşaltırım. Tamam, bu kadardı. Başka bir isteğiniz var mıydı beyefendi? Başka bir isteğiniz var mıydı?
Aferin böyle ol. Bu seferlik patronuna söylemiyorum. Hadi yine bendensin hadi.
Eyvallah beyefendi. Hadi Allah'a ısmarladık. Görüşürüz. Ulan hiçbir şey moralimi bozmuyor ama benden küçüklerin bana böyle eşek gibi davranması bana harbiden koyuyor lan.
Aa anne babam gelmiş. Hoş geldin babacığım. Hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş geldin aşkım, hoş geldin.
Hoş bulduk aşkım, hoş bulduk, hoş bulduk. Vallahi aşkım ben çok yorgunum, hemen yatacağım. Hadi iyi geceler, görüşürüz.
Sıcak çorba yaptım aşkım, ister misin? Hem için ısınır.
Vallahi aşkım oğlum çok yorgunum. Bugün çok çalıştım. Bugünlük mazur görün beni. Yatayım bugünlük. Yarın ilgilenirim. Hadi görüşürüz aşkım. Hadi görüşürüz oğlum. İyi geceler.
Hadi görüşürüz aşkım.
Hadi aşkım Allah'a ısmarladık.
Bu ne lan böyle? Erken gel dediysek bu kadar erken gel demedik lan. Sabahın köründe gelmişsin sen. Hayırdır?
Peki patron, peki kızmayın. Bir daha bu kadar erken gelmem. Peki kızmayın.
Neyse şimdi sen onu boş ver. Hazırlan hadi. Weekend'e gidiyorsun. Uzun bir yük götüreceksin. Hadi hazırlan.
Ama patron kaç gündür çalışıyorum, ben uzun yola çıkamam. Çok yoruluyorum.
Bana ne lan bana ne? İstersen öl geber. Koş ailenle vedalaş. beş dakikaya bekliyorum seni. Koş.
Peki patron, peki çıkarım. Hadi görüşürüz, Allah'a ısmarladık.
Hoş geldin aşkım.
Hoş bulduk oğlum, hoş bulduk aşkım. Aşkım, oğlum, gelin size bir şey açıklayacağım. Ben birazdan uzun yola çıkıyorum. Weekend'e gideceğim. Birkaç gün gelemeyebilirim. Tamam mı? Kendinize iyi bakın. Önce Allah'a, sonra birbirinize emanetsiniz.
Ne uzun yol mu baba? Ben seni kaç gün göremeyeceğim baba. Ben seni kaç gün göremeyeceğim. Ben seni özlerim.
Yapacak bir şey yok oğlum. Birkaç güne gelirim. Sen korkma. Hadi görüşürüz oğlum. Hadi görüşürüz aşkım. Allah'a ısmarladık. Bay bay.
Hadi görüşürüz bir tanem. Allah'a emanet ol.
Hazır mısın lan yola çıkmaya? Hazır mısın? Yolunuzun bir an önce çık hadi.
Bakın beyim, yola çıkamam. Çok yorgunum. Çok uykum var. Birkaç gün dinleneyim. Ondan sonra çıkayım. Olmaz mı?
Bana ne lan? Bana ne? İstersen öl istersen geber. O yola bugün çıkılacak. Hadi çabuk yola. Eğer yola çıkmazsan kovarım lan seni işten. Kovarım. Para falan vermem. Yürü lan yürü.
Peki beyim, peki. Çıkıyorum.
Mehmet Ali Bey'in karısıyla mı görüşüyorum?
Efendim buyurun, ben eşiyim.
Maalesef ki kocanız ağır bir trafik kazası geçirip hayatını kaybetti.
Ne? Hayır olamaz. Baban ölmüş oğlum, baban ölmüş.
Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Videomuza like atıp kanala abone olmayanlar bir like atıp abone olursa çok sevinirim. Bu videoya beş bin like bekliyoruz her videoda olduğu gibi. Her neyse, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Açıklamaya bırakmış oldum. Discord sunucumuzun linkinden Discord'da gelmeyi unutmayın bu arada. Her neyse, Allah'a emanet olun. Bay bay.